Oh, cam sil gibi, bulaşık suyu gibi kokuyor şerefsiz çocuğuyum ya. Çam kolonyası ya. İster misin? <laughs> Herkese iyi haftalar, canlar, dostlar, izleyenler, düşmanlar. Hepinize selam olsun. E nasılsınız inşallah maşallah. Nasıl gidiyor? <laughs> Ben de bu sabah makaronumun bitmesi üzerine, yani Adıyaman cuaralarımı içine tıkıştırdığım sigara filtrelerinin bitmesi üzerine dışarı çıkmak gereğinde bulundum. Gittim işte kol böreği hemen ayaküstü, biliyorsunuz artık hiçbir yerde oturulamıyor, kalkılamıyor. Bir tane harika unlu mamuller börekçisi var burada. Gittim elimde böyle nasıl ama tak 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 böyle ayaküstü bir yemişim. Yani bir yemişliğim var benim. <laughs> Çok güzeldi. Güzel bir kıymalı kol böreği yedim. Gerçekten tadı damağımda kaldı. Ondan sonra oradan eşime de gelirken tabii içime sinmedi. Yani ciğerim yanar. Ona da farklı bir ürün aldım getirdim. O da şimdi canlı yayınına cızlamak üzere. Saat on iki şu an, herhalde cızlamıştır. Ben de böyle haftaya bensiz başlamayın diye bir tembeller yayını yapayım istedim. O bakımdan yani. Hani şimdi bazılarımız tabii ki emekli, bazılarımız işsiz, bazılarımız okulu dolayısıyla zaten evinde. Yani şu an sanırım toplumun yani yarısı hemen hemen artık evde, evde, evde. Kıçını yaslıyor koltuğuna oturuyor artık. Delirmemek için de ya hobi edinmesi lazım, ya uzaktan eğitimlere katılması lazım, ya da uzaktan okula katılması lazım. Bir şeyler yapması lazım. Aman diyorum, kendinizi boş bırakmayın dostlar. Aman. Yani bak ben, ben, ben ki ben yani o kadar, o kadar alanda parmağı olan adamım. Bak resim yapma şansım var. Sürrealist desenler, yaratıklar, hem, hem de yani tasarım bu. Bildiğin yağlı boya resim de değil. Bu şansım var. Bloguma kısa öykü, makale veya şiir yazma şansım var. Yani E sürekli olmasa da ara ara yaptığım gökyüzü çekimlerini analiz edip oradaki U F O'ları sizlere gösterme şansım var. Aslında benim yani on parmağımda on tane marifet demeyeyim de uğraş var yani. Ben bile zaman zaman bunalıyorum. Dostlar gerçekten iyi ki bu gruplar var, iyi ki Facebook grupları var, iyi ki internet var. Ya gerçekten hakikaten şu anki format bu evde kal formatı. Tabii virüsün aslında ana amacı belli biliyorsunuz. Küresel güçler gerçekten bütün insanlığı köleleştirmek üzere bu virüs programını uyguladılar. Şimdi işte buna da dayanarak bunun bahanesiyle bir ton şeyi hazırlık yaptılar ve patlatacaklar yakında. Ama <clears throat> yine de yani internet olayı falan filan bu evde kalma stilindeki yaşamı çok kolaylaştırıyor. Buna tutunmanız lazım. Şimdi ben görüyorum etrafımda büyüğüm var, küçüğüm var. Daha çok büyükler, hani ne bileyim yetmişi sekseni geçmişlerin çoğu internet camiasından kopuk durumda. Yani ya basılı yayın okuyacak, öyle mi deniyor? Basılı yayın. Ben de artık elime almadığım için gazete maste işte bulmacalar, kitap okumalar falan. Ya bunları okuyacak, cidden düzenli yapacak ki kafayı yemesinler, bunalıma girmesinler. Ya da gerçekten radikal bir atılımda bulunup internete cızlamayı öğrenecekler. Abi internet dünyaya bir pencere ya. Yani izle benim videolarımı, internet kozmosa da pencere. <laughs> Yani e o zaman hadi bunu internete çakalım o zaman evde kalanlar olarak, tembeller olarak. Bir de geçenlerde sokağa çıkma yasağı vardı gene. Geçen hafta sonuydu o da zaten. Saat beşi geçmiş, altıyı mı geçiyordu? altıyı beş geçiyordu. Ben sokağa çıktım. Hatta onun da videosunu ekleyeceğim kanala. <laughs> Dışarıda çekim yaptım lan. Ben anlamadım ki kardeşim ne zaman yasak ne zaman değil, onu da şaşırmış durumdayım. Çıktım, bakkal kapalı. Hayda, eşime çiğdem alacağım kardeşim. İzmir'de çiğdem diyorlar. İstanbul'da ayçiçeği, ayçiçeği diyorlar. Ayçiçeği. Öyle bir şey diyorlar. Yani baktım bakkal kapalı. Hayda dedim, ne oldu ya dedim. Sokağa çıkma yasağı mı vardı dedim <laughs> kapıcıya. O da o tabii tabii dedi. Baktım aradan bir şehirler arası yol geçiyor. Manisa yolu geçiyor buradan. Karşıda da tam benzinci var bir tane. Oo dedim, ben bu işi çözerim dedim. Ben bu işi çözerim dedim. Ama ayağımda da bunlar var. Yok bunlar yok, pardon bunlar <laughs> bunlar yok.
Ama altımda eşofmandan bozma aslında pijama olarak kullandığım şey var. Altlık, tamam mı? Abi direkt yürürsün. Ne olacak? Bir tane üst geçitten geçeceğim. Böyle ev kıyafeti, altımda pijama pantolonu abi. Geçtim benzinciye kadar gittim. Bir de ayaküstü adamı da güldürdüm tabii. Biz de yani boş adam değiliz kardeşim. Ağzımız torba değil ki bağlayasın. Adamı da güldürdüm. Yüklendim sodaları, çiğdemleri, bilmem ne, başka ne aldım bilmiyorum. Umurumda da değil zaten. İşte ondan sonra aldım geldim. Maskem tabii, maskem. Onu diyecektim şimdi. Bir de şu vardır, bilirsiniz değil mi? Bir şey anlatırsınız arkadaşlar arasında veya sosyal medyada yazışırken falan. Hemen biri şöyle, sen bir konudan bahsediyorsun, hemen bir şey, o değil de şunu şunu gördün. Ananın o değil de en sevmediğim tavırdır. O değil de. Ha ne oldu? Bizim anlattığımız konu piç oldu. Ha seninkini mi dinleyeceğiz? Nah sana seninkini dinleriz. Ben böyle insanlara bu tepkiyi veririm abi. Şunu diyorum. Gerçekten şu an global anlamda dünya çapında çok büyük bir film oynanıyor. Yani görüyorum, insan canlarıma acıyorum, üzülüyorum, onlara yakıştıramıyorum. Yani bu aptalca oyunu onlara yakıştıramıyorum. Buna kurban olmalarına çok üzülüyorum. Tabii ki şu dakika, şu aşamada ben de bir kurban gibi görünüyorum. Ben de maskemi takıyorum ama çok kötü. Yani bilim kurgu filmlerinde bile yok bu kadarı ya. Çıkıyorsun dünyanın her yerinde insanlar aptal aptal böyle maskeler böyle, böyle gidiyor, böyle gidiyor. Ne? Böyle maske, maske. Niye takıyorsun belli değil. Ha var, virüs var tabii, bir şeyler var da o kadar da değil kardeşim. Dünya çapında abi, hayal etsenize böyle bir şey aklınıza hiç gelir miydi? Ya o stratejistlerin yıllar önce söylediklerini dinleyenleriniz böyle şeylerin aklınıza geleceğini bilirdi kardeşim. Aklımıza geleceğini bilirdi. Bilemedik. Zamanında bilemedik. Zamanında gidemedik. Ya çok utanıyorum. Herkes böyle bir sorgusuz, bilinçsiz bir şekilde öyle dendi diye herkes böyle maske. Berbat. Berbat. Çok utanıyorum. İnsanlık adına utanıyorum ve çok kızıyorum. Bunu planlayanlara, en üsttekilere çok kızıyorum. İnsanlığa bu şekilde şeyleri yaptırım olarak uygulayanlar, bunları virüsü bahane edip çok başka büyük planlar peşinde koşanlar çok pişman olacaklar. Onlar yanıp kül olacaklar. Yalnız değiliz kardeşim, yalnız değiliz. Bunu sadece benden dinlemeyin. Sonra beni kaçık zannediyorsunuz. Bazılarınız tabii, bazılarınız biliyor. Ama gidin de şu gerçekleri anlatan doğru dürüst adamları bir izleyin de Anya'yı Konya'yı görün be kardeşim. Çok kızıyorum, çok kızıyoruz, çok kızıyoruz.
Dünyanın üstüne katman katman çökmüş bulunmaktayız. Hiçbiri denetim dışında hareket edemez. Ve hepsinin gücü pır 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 uçup gidiyor. Onun için, onlar için de ikinci planda üzülüyorum. Sadece insan canlarım için artık üzülmüyorum. Artık buna sebep olanlar için, onların karşılaşacağı hüsran için onlar adına da üzülmeye başladım. Gerçekten. Çok pişman olacaklar. Ya. Ya. Yani bir de şu var. Apartmanda falan böyle herkes zaten şimdi toplumun büyük bir yüzdesi, hatta yüzde doksan beşi <laughs> ya ya artık sıfatı söylemeyeyim şimdi, alınanlar olur. Yani geliyorsun böyle asansörden çıkıyorsun. Artık komşu zaten komşu komşuya fazla merhaba falan demezdi hatır sonra. Artık hiç iyice pimpirikli, sahte plaza geyleri gibi herkes ruhsuz gibi böyle böyle. Gelin günaydın diyorsun. Günaydın. Lan sizi fareler, lağım fareleri. Ya gerçekten uyuz oluyorum. Yani bu samimiyetsizliğe, bu birbirine el vermemeye, bu birbirinden korkmaya, bu sahte şeylerden korkmaya, bunlara kapılanlara o kadar uyuz oluyorum ki. Bunların nesli tükenecek, hiç merak etmeyin. Yani şöyle çok global bir mesaj veriyorum ben. Bunların dediysem hem buna sorgusuzca bilinç anlamında, bilinç katmanında teslim olanların, hiç sorgulamayıp aptal gibi uyanların, bak protesto et demiyorum ha, bilinç alanında bunu onaylayanların, kurban olarak girenlerin hepsini ve bunu planlayanların hepsini saymıyorum kardeşim. Bunları saymıyorum. Bunların hepsine zavallı gözüyle bakıyorum. Bunların hepsinin nesli tükenecek diyorum. Bakın, kurban rolünü oynayabilirsiniz. Sizin de nesliniz tükenecek diyorum. Bunları sadece ben söylemiyorum. Bak gerçekten ben zurnanın şu aşamada ama son delikleri gibi görünen biriyim. Son deliklerinden biri gibi görünen biriyim. Ama bu aşamada. Yani bunların hepsi kurbanı, planlayıcısı, sorgulamadan düşünmeden uyanı, hepsi kül olup gidecek diyorum. Gerçekten kül olup gidecekler. Lütfen, lütfen içinize dönün can dostlarım, can kardeşlerim, hatta belki de düşmanlarım. Kendinize dönün, içinize dönün. Gerçek imana gelin, gerçek imana gelin. Cezalandıran değil, sevgiyi yayan bir yaratıcıya inanın, yani yüce Allah'a inanın. Bağışlayıcı olan Allah'a, Rabbimize inanın diyorum. Bunlar benim kendi kişisel proseslerim. Kardeşim istersen inanma, istersen gel benimle geyik yap, o da başım üstüne. Yani lütfen ve lütfen bir an önce içinize dönün, içe dönün.
Bilinç alanında sorgulayıcı olun. Bilinç alanında size verilmiş olan süprüntüleri, kirleri, pasları sıfırlamayı, bildiklerinizi unutmayı öğrenin. Her optik olaya inanmayın. Ve inanmadığınız birçok şeyin de aslında gerçek olduğuna artık <laughs> inanın. <laughs> Yani Access'te çok sevdiğim bir proses vardır. Tabii ki eşimden el alarak öğrendim. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Bak, bunu uyguluyorsun içinden çıkamadığın bir durum olduğunda. Nasıl ama? Direkt. Ne tam böyle ne tam böyle. Tam orta, sıfır, bitti. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Ne oldu? Bitti. Sapacak bakacak bir yer yok abi. <laughs> Nötrlenme cümlesi gerçekten. Mesela biriyle sıkı bir tartışmaya, kavgaya tutuştun veya birinden hiç beklemediğin bir tepki veya bir cümle gördün. Hemen bunu söyleyeceksin abi. Çünkü böylece olayı üstlenmeyeceksin. Taraf olmayacaksın. Negatife pozitife sapma gereği yaratmayan bu cümleyi kuracaksın. Bunu birkaç kere söyleyeceksin, söyleyeceksin. Oh deyip böyle pelte gibi kalacaksın abi. <laughs> Ah, ah, hadi yani lütfen dediklerimi unutmayın canlar. Zaman azalıyor. Gerçekten zaman azalıyor. Karanlık güçler, karanlık güç hakimiyeti arttırmak için son kozlarını oynuyor. İpleri çoktan çekildi. Üzerlerine çökmüş çok büyük alemler boyutunda güç ve armada var şu an. Ama son kozlarını sizlerin üzerinden oynamakta bunlar. Yani siz kurban olmayın. Ne olur kurban olmayın. Kurban bilincinde olanlardan olmayın. Hepsi bakın planlayanlarla birlikte bütün kurban edindikleri hepsi birden kül olup gidecekler diyorum. Sizi seviyorum. İyi haftalar olsun.